Teori dergisinin bu elimde tuttuğum Haziran sayısı İslam uygarlığına tarihsel bakış konusunu ele alıyor. Ve bu konuya hakim çok değerli yazarların incelemeleri var. Bu arada ben Doğu Perinçek'in de İslam uygarlığına tarihsel bakış konusunda çok uzun bir yazım bulunuyor. Bu çok önemli bir konu çünkü Türkiye'de tartışılıyor. Yani İslam Türk milleti için bir pranga oldu, Türk milletini gericileştirdi, Türk milletinin benliğine zarar verdi gibi bir takım görüşler, iddialar var. Bunlar tabii tamamen geçersiz. Çünkü İslam uygarlığı o dokuz, on, on bir, on iki, on üç o, o yüzyıllarda çağdaş uygarlıktı. Yani o gün çağdaş uygarlık Atlantik değildi, Avrupa değildi. Neresiydi? İslam uygarlığıydı ve Türk Kağanlıkları, Hakanlıkları da Karahan, Karahanlılar, Selçuklular ve yukarıda kuzeyde işte Altınordu ve diğer Türk Kağanlıkları İslam'a katılarak aslında çağdaş uygarlığa katılmış oldu. Ve çağdaş uygarlıkta da Türkler çok önemli tarihsel rollerde tarih sahnesinde yer aldılar. Dolayısıyla bu konunun incelenmesi Türkiye'nin kendi tarihine bakışı açısından çok çok önemli. Teori dergisinin her sayısı zaten gerçekten dünyanın fikir hayatına, inceleme, araştırma hayatına katkı olarak çıkıyor. Bunu da iftiharla, gururla söyleyebilirim.